Akın Erkoç anonsa. Sayın Akın Erkoç. Derman Bey. Fatih Kumaş. Mehmet Özcan. Arap güreşi başladı kıymetli konuklar. Oğlum Bayrak. Ata İnşaat, Hamza Ata, Muammer Soytekin, Kerim Işık Kasap boğamıza başarılar diliyor. O da ana sponsorluğunu yaptı. Ata İnşaat.
Ben öncelikle tüm Denizli hemşehrilerimize ve buraya gelen tüm misafirlerimize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bu geleneksel spor oyunları kompleksimizde bizler bugüne kadar deve güreşi yaptık, atlı cirit yarışları gerçekleştirdik, okçulukla ilgili yarışlar gerçekleştirdik. Yağlı pehlivan güreşleri burada gerçekleşti ve bugün de Denizli'de ilk olarak boğa güreşleri yapılmaya başlandı. Ben bu yoğun ilginizden dolayı, bu göstermiş olduğunuz sevgi ve coşkudan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Eyvallah başkanım, sağ ol, var ol. Sağ ol. Evet, Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Osman Zolan, boğa sahibine, güreşin koordinatörüne Veysel Işık'a kupasını takdim etti.